Tuncay. <chuckles>
Canım. <laughs>
Sence ben neden hep çay içiyorum?
Ee, sen neden hep çay içiyorsun? İki tane nedeni var. Birincisi, bilinçli olarak canın çay istediği için mi çayı seçtin? Diğeri de yok, rutin alışkanlığın olduğu için mi? Bunu hiç düşündün mü?
Yani hep çay içiyorum ama acaba gerçekten mi istiyorum yoksa alışkanlığım mı?
Hı hı.
Düşünmeden düşünmedim açıkçası bunu.
Evet. Ee, yani düşünmeden yapınca alışkanlığın bölümü daha baskın farkındaysan. Yani eğer sorgulamadan yapıyorsan evet, alışkanlıklarını yönetiyor.
O zaman alışkanlıklarım mı beni yönetiyor ya da genel olarak insanları alışkanlıkları yönetir diyebilir miyiz?
İki sorunun karşılığı çok net. Evet. Bütün insanları, hepimizi alışkanlıklarımızla birlikte e, ilerliyoruz. O yüzden alışkanlıklarımız yönetiyor diyebiliriz. Bilinçli olarak sorguluyorsak o zaman bilinçli olarak bir alışkanlığı edinmiş oluyoruz.
O zaman ben bilinçli bir tercihte bulunup kahve içmek istediğimi söylemek istiyorum şu anda.
Harikasın. Mesela ben de şu anda bilinçli olarak ben de diyorum.
<chuckles> Tamam, anlaştık.
Ben de.
Hemen yapıyorum.